Deadpool ve Wolverine'i ikinci kez izledik ve biz ikinci kez izleyene kadar film dört yüz kırk milyon dolar gibi yaklaşık inanılmaz bir rakam yaptı dünya çapında. Daha önceki incelemede söylediğimiz gibi bu spoilerli bir inceleme olacak. Yalnız ondan önce yani ben filmi beğendim. Senden bir şey duymadık henüz.
<chuckles> Ya bilmiyorum, benim birazcık
Şimdi şöyle bir durum var. Filmin notu I M D B'de sekiz nokta altı ile falan açıldı. Şimdi sekiz nokta üçlere düştü. Daha da düşeceğini sanmıyorum. Gişe zaten bariz bir şekilde inanılmaz. Yani bir milyar doları geçecek.
baskı mı yapıyorsun bana?
Bütün dünya bayılıyor.
<chuckles>
Bütün dünya bayıldı bu filme. Sen söyle bakalım.
<chuckles> Ya şimdi linç yemek istemiyorum ama bazı noktalara değinmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, kesinlikle eğlenceli bir film. Ee, güldük, eğlendik. Ee, Marvel dünyasında, M C U dünyasında büyük bir yeri olan bir film. Üçüncü Deadpool filmi olarak harika bir film. Onun dışında Deadpool'un e, Marvel evrenine, Marvel sinematik evrenine girişi konusuna baktığımızda yine harika. Yani aslında e, çok da kötü konuşmam gereken noktalar yok. Ancak e, tamam söyleyeceğim.
Ama dürüst ol.
E, bu filmin hikayesel olarak yani çıktık e, ve ben hikayenin ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Ve bu beni çok rahatsız etti. Ama şey konusunda hak veriyorum.
Ne demek hikayenin?
Yani e, Wolverine ve Deadpool'un bir araya gelişi inanılmaz, efsanevi. Gördük. Görmemiz için her türlü şeyi gösterdiler bize. Kavga ettiler, birbirlerini bıçakladılar, yanına durdular, kostümlerini giydiler falan.
Tam
Okey. Bir sürü cameo var. Cameo'ların hepsine bayıldık.
hikaye,
Esprilerin hepsi üst üste, referansların hepsi harika, tamam. Ama filmin senaryosu bence çok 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 eksikti.
hikayenin çok önemli olmadığı türden bir film zaten.
Filmdi diyebilirsin, hak veriyorum.
Um,
Ama bence hikayenin eksikliği beni rahatsız ediyor.
ama düşündüğün kadar da eksik değil. Yani evet, hikayenin ön planda olmadığı bir film. Fakat hikaye, bu sebeple hikaye zaten fazla basit. Deadpool'un evreni yok oluyor. Bildiğimiz eski Fox evreni daha doğrusu. Yok oluyor. T V A bunu Deadpool'a aktarıyor. Deadpool da um, Belli ki bir anchor being, kanca bir şey, önemli varlık yok olduğunda evren yok oluyormuş. Bu evrendeki önemli varlık Logan'mış. Deadpool'dan madem yeni bir Logan'a ihtiyacımız var, verin bana multiverse cihaz aletimi, gidip başka bir Logan bulayım moduna giriyor. Olay o.
Ya tamam, zaten bu filmin amacının da bize hikaye e, odaklı bir şey sunmak olmadığını farkındayım. Onda bir şikayetim yok. Ama şöyle yani e, izlediğim en iyi Marvel filmlerine yani listesine girecek bir film bile değil. Bu tamamıyla
Yok. İlk, ilk ona, benim ilk onuma çok rahat girer.
bu tamamıyla filmlerin dışında yana koyabileceğim. Yani sırf e, şeyi bile düşünmek istemiyorum. Yani bundan sonra bağlayacakları kısım, çünkü devamı gelecek biliyorsun. Secret Wars'a kadar devamı var bu işin. Yani bunu böyle tek defalık bütün Marvel hayranlarının, bütün Wolverine ve Deadpool hayranlarının bütün e, istediklerini ön plana alıp evet bunu da yaptık, bunu da yaptık, bunu da yaptık deyip çok eğlenip bizi çok güzel, mutlu duygularla bıraktıkları ayrı bir yapım olarak düşünüyorum ben.
Bu
Yani o film olarak beni açıkçası çok da tatmin etmedi.
e, e, evet yani
Ama haklıyorum, yani haklısın. Yani amaçlarının olmadığını farkındayım. O yüzden çok da yer verecek bir durumum yok.
Marvel evreninin de Deadpool filmlerinin arasında arasında da biraz daha dışta duran bir film olduğu bariz.
Bayağı bir işte.
Um, fakat dediğimiz gibi bu filmin yani örneğin Endgame veya Infinity War, onlar da birçok farklı hikayeyi biliyorsanız seveceğiniz, algılayacağınız türden hikayeler. Infinity War'dan önce hiçbir Marvel filmi görmemiş birine Infinity War gösterirsen hiçbir şey olmaz.
Anlıyorum ama mesela sen şey demiştin.
Um, bu, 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 bu filmin de amaçlarından biri e, bu söylediğimiz basit hikaye içerisinde bir yolculuk filmi yapmak, bu iki karakterin arasındaki dinamik ilişkiyi göz, biz gözleri önüne sermek. Aynı zamanda bunu yaparken de neredeyse otuz yıllık Fox evrenine elveda demek.
Dedik güzel.
Tamam.
Bunu yaparken de eğlendik.
E tamam, o da, o zaman bir başka bir amacı yok zaten filmin.
Tamam ama benim sadece benim tek bir eleştirim vardı. Hikayesi beni tatmin etmedi ve film olarak çok da değerli bir film olduğunu düşünmediğimi söyledim. Ama onun dışında yüzde yüz sana hak veriyorum. Çok güzeldi. Gerçekten paramızın karşılığını aldık. Zaten Wolverine ve Deadpool'u yan yana görmek başlı başına e, Marvel hayranları için efsanevi bir durum. O anı yaşamak bile
Evet, önceki incelemede söylediğim gibi o benim eleştirilerimden biri o aslında. Um, Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ı çok bir arada gördüğümüz için yani alıştık bir arada görmeye bunları ve filmin içerisinde o gereken o etki çarpmıyor bizi.
Hugh Jackman'ın vücudunu görmemiştim.
Binlerce defa gördük.
Yani bu son halini görmemiştim.
Ha, eleştirilecek kısmı yok mu filmin? Var.
İkinci izleyişimde bu örneğin film çok hızlı açılıyor, çok güzel açılıyor, çok akıcı açılıyor. Ondan sonra daha sonra bu Void'e gittiklerinden Void'a gidene kadarki sürede çok yavaşlıyor film biraz ve uzunluğunu hissettiriyor aralarda. Film
Bence bir noktada e, biz de yoruluyoruz. O kadar çok çünkü girdi alıyoruz ki.
fi, evet doğru. Yani filmin aksiyon sahneleri süper ve o aksiyon sahneleri aslında bize nefes aldırıyor aradaki exposition bombardımanının ardından. Ama exposition sürekli bize açıkladıkları bir şey var ya, hatta Deadpool da bize dönüp çok exposition oldu falan filan der.
Exposition.
Ee, yani bence film çok komikti. Esprilerin hepsi yüzde doksanı yerindeydi. Çok güldüğünü hatırlamıyorum. Ama ne, neyse.
Güldük. Güldüğüm oldu ya.
Ee,
Hunharca güldüğüm olmadı. Yani sinemadaki diğer izleyicilere e, baktığında ben birazcık e, şey daha kötü kaldım ama güldüğüm yerler oldu.
dediğimiz gibi filmin iki ana kötü karakteri var. Bir e, esas background kötü, kötü karakter Paradox karakteri. Bu Paradox işte T V A'de terfi almak için Deadpool'un zaten yok olacak olan evreni daha hızlı yok etmek için neyseydi o Time Ripper cihazını onun evreninde kullanmak istiyor. O yüzden işlerine karışmasın diye de Deadpool ve yeni bulduğu Wolverine bunları Void'e gönderiyor.
O kısımları da hiç anlamadım. Yani T V'ye geldi, e, ansızdan Marvel Jesus oldu. Ama orada neden ihtiyaç vardı, nasıl oldu? Yani deyip ansızdan kendini Wolverine'in yanında buldu ve ya bilmiyorum, çok kaçırdığımı düşünüyorum ben bazı şeyleri.
Uykulu olduğunu düşünüyorum ben de biraz. Bu Void tamamen geçmişteki Fox karakterlerinden cameo'lar yap, alabilmek için filme uydurulmuş, uydurulmuş değil aslında. Marvel evreninde o gibi çok araçlar var. Loki'den bildiğimiz Void burası ve terk edilmiş, unutulmuş karakterleri T V A buraya gönderiyormuş ve Fox için aşk mektubu dediğimiz şeyler aslında buradaki cameo'lar. Ee, filmde Blade var. En önemli cameo o bence. Jennifer Garner, inanamıyorum ne kadar güzel olduğuna Jennifer Garner'ın hala.
Elektra. Evet, evet.
Hiç olmamış olaylar, referanslar var. Yıllardır Channing Tatum'un Gambit'ini görecektik. Güya görecektik, göremediydik. Bu filmde Channing Tatum sonunda Gambit oluyor.
İyi ki görmüşüz.
Evet, değil yani düşündüğüm gibi olmadı. Ben uyacak diye düşündüm ama Gambit'in ince bir yüzü var.
Yok, yok, yok.
Bu böyle yanaklı falan bir karakter tasarımı olarak da olmadı yani.
Bir de galiba X-Men doksan yediyi daha yeni gördük ya.
Evet.
Onun da etkisi var. Bence o karakteri görmeyi bekledik.
Evet. Bir aksanı falan da çok kötüydü ki Deadpool da filmin içerisinde bununla dalga geçiyor. Şey, da, da, diyalekt koçun minionlar mı diyor Gambit'e. Blade, Gambit, Elektra ve tabii Laura X yirmi üç, X yirmi üç var Logan'dan bildiğimiz.
Çocuk bırakmıştık onu en son.
Ee, çocuk bırakmıştık, büyümüş.
Genç kız olarak aldık.
Yani e, bazı dramatik anlar ki bunu orijinal incelemede söylemiştim. Bazı dramatik anların o kadar espri arasında etkisi azalıyor. Örneğin X yirmi üç ile Logan'ın ateş başında bir konuşması var, oldukça dramatik. Logan'ın orada Hugh Jackman'ın oyunculuğu da süper. Logan'ın orada kendi evreninin, evrenindeki mutantların yok olmasına sebep olan Logan olduğunun ağırlığını hissedebiliyoruz. Fakat bu farklı bir şikayeti gündeme getiriyor bence.
Deadpool'un ama tüm filmlerinde var bu olay.
Evet, var. Bir başka şikayetim de filmden ki ben filme bayılmış biri olarak. Bu Wolverine'in en kötü Wolverine olduğu hep background'daki bir tema bu filmde. Bir flashback'teki Deadpool bunu da söylüyor filmin içerisinde. Bir flashback'te bunları görseydik, bu evreninde bu um, Logan ne yaptı, ne yapmadı, nasıl bıraktı bunları da insanlar, mutantları katletti o evrende, bunu görseydik o süper dramatik oyunculuğun altı biraz daha dolu olabilirdi. Ama tabii bütçe muhtemelen. Çünkü o gerçek anlamda Fox evrenine elveda olurdu ve X-Men'lerin çoğunu da getirmeleri gerekirdi ondan dolayı.
Yeterince bayağı bir para harcanmış belli ki.
Ee,
Her saniyesinden görüyorsunuz paraları.
aksiyon sahneleri, Madonna'nın Like a Prayer'ını kullanmaları, yani bence bu film daha çok değere binecek. Ki zaten değerli çok şu anda da.
Johnny karakteri.
Journey.
Chris Evans.
Evet ama Chris Evans'ı unuttum. Doğru. Evet, o, o, bir, o, evet, o gıcıklık biraz.
Ee, en güzel dokunuşlardan biri oydu.
Bize Chris Evans'ı veriyorlar. Kaptan Amerika arkada Avengers teması da çalıyor. Fakat ondan sonra say it, say it, say it diyor Deadpool. Fakat e, Johnny Storm Flame on deyip uçmaya başlıyor.
Fantastic Four'daki karakteri oluyor aslında bizi kandırıp.
İyiydi. Ve yani gerçekten Chris Evans'ı ilk zamanlarda çok Kaptan Amerika olmak için yeteri kadar ağırlığı olmadığını düşünürdüm. Fakat buradaki Johnny Storm olarak performansı gerçekten Kaptan Amerika performansından başkalaştırdı kendini. Yani iyiydi. O yani ağırlığı tam olarak fantastik eski Fantastic Four filmlerindeki gördüğümüz Johnny Storm'u gördük burada. Ve post credits sahnesinde de çok iyiydi. Ee, bildiğiniz gibi Deadpool Nova, Cassandra Nova'ya işte Johnny sana böyle dedi, sana böyle dedi diyerek Johnny Storm'un ölmesine sebep oluyor Deadpool.
O başka bir olay.
Fakat sonunda anlıyoruz filmin aslında Deadpool söylediği her şeyi aslında söylemiş Human Torch, Johnny.
Ya bir de şeyi de söylemek istiyorum.
Um, Kat Nova. Evet.
Cassandra Nova. Ee, yani tamam, tam sadece tek bir film için yarattığımız bir kötü karakter.
İkincil, filmdeki ikincil kötü karakter.
Paradox da o da. Ee, iki, ikisi de ama belli ki yani bir daha görmeyeceğiz bu karakteri.
Evet.
Sadece filmi bir kötü adam olması için olması gereken karakterler gibi geliyor bana.
Yo ben açık açıkça evet ama açıkçası ben performansından şikayetçi değilim. Kötü değil bence. Charles'ın kardeşi olduğuna da inandım. Güçleri çok fazla, çok güçlü. O da tamam. Fakat yani
Ama ne yapmaya çalışıyor? Motivasyonuna neden böyle oldu? Yani bu kadar e, yüzeysel bırakmak. Yani ben artık Marvel'lardaki bu e, iyi olmayan kötü karakterlerden çok sıkıldım.
şimdi yani Marvel evrenindeki kötü karakterlere bakarsak Thanos ve Loki dışında hepsi ortalamadır zaten. Bu e, bu yok aşağıda değil bence.
Ondan da aşağı.
Bence bu ortalarda bir yerde. Malekith vardı ya Thor'da, Elf. Yani çok daha kötü kötü karakterler gördük. Anlaşması T V A ile Void'un anlaşması var. Çok güçlü olduğu için Void'da kalmak zorunda. Void'un hükümdarı bu. Ha, evet, altı boş, çok bir derinliği olmayan bir kötü karakter. Ve en sonundaki işte e, madem beni öldürtmek istedin diyor T V A Paradox'a. O zaman ben de bu Time Ripper'ı Ripper'ı alırım. Bütün paralel evrenleri yok ederim. Her yer Void olur. Ben şey hepsini ben yönetirim falan modunda. Çok hızlı varılmış, o kadar zeki birine göre çok hızlı varılmış bir motivasyon, içi boş bir motivasyon. Fakat dediğimiz gibi yani ağırlık veren kendisine Charles'ın kardeşi oluşu zaten.
Ha.
Ve Logan'ın orada onu öldürebilecekken Charles burada olsaydı seni kurtarmamı isterdi demesi de Nova'yı daha derin, yani Nova'ya bir nebze olsun ağırlık katıyor. Fakat evet, genel olarak en kötülerden olmasa da çok dolu olmayan bir karakter. Neyse, filmin sonunda da Nova o Time Ripper'la e, bütün ilk olarak o evreni, Deadpool'un evreni ve ondan sonra diğerlerini yok etmek üzereyken Wolverine ve Deadpool el ele tutuşup kısa devre yaptırıyor cihaza ve e, tabii bunu yaparken Hugh Jackman'ın kostümü parçalanıyor. Deadpool'un sağlam kalıyor. Hugh Jackman'ın kostümü parçalanıyor. Ablarını görüyoruz. Deadpool bize dönüp hmm yapıyor. Um, ben filmi çok beğendim. Filmin burada sayılamayacak kadar çok küçük referans da var filmin içerisinde. Bu film tamamen Örneğin yani sen de beğendin sonuçta. İyi bir aksiyon dedin.
Yani şöyle, e, sen bütün referansları anladığını düşünüyorum.
Um, evet.
E, ve filmi çok beğendim. Ama hiçbir referansı anlamayan, hiçbir atıfı anlamayan bir insan bile oraya gidip izlese eğlenebiliyor.
Eğlenebiliyor.
Çünkü zaten çoğu şeyi geriye dönüp anlatıyor da. Sürekli bir arka planda, geçmişte bir şeyler, yani orada kopmuyorsun.
Evet. Evet ama ama filmin içerisinde anlattığında sen önceden bilmediğin için onu gereken duygusal derinlik olmaz sende.
Seni besleyerek ilerliyor. O anlamda bir sıkıntı yok.
Ben yıllardır biliyorum.
Muhakkak.
Yani bu filmlere yabancıysanız bile iyi bir aksiyon.
Yani
Bu filmlerin yıllardır, yirmi otuz yıldır Blade'lerden beri bu filmlerin içerisindeyseniz süper bir.
her şekilde gidin. Yani e, bir sinema biletinin
Gittiler. Gittiler. <laughs> Gittiler bile yani.
her şekilde gidilmesi gereken bir film. Yani sonuçta verdiğin paranın karşılığını e, son kuruşuna kadar alıyorsun. Bu bir gerçek.
Ha.
Yani her şekilde gülüyorsun, eğleniyorsun. E, Wolverine ve Deadpool'u görüyorsun. Hugh Jackman ve
Ryan Reynolds.
Ryan Reynolds'u Gosling diyecektim.
Ha.
<laughs> Ryan Reynolds'u bir arada görüyorsun ki bence yani olabilecek en güzel castinglerden biri o rollere bu kişiler.
Ryan Reynolds'ın en yakışıklı halini görüyorsunuz ve kafasını patlatıyor kendi kendinin. O da iyiydi.
<laughs> Oyunculuklar zaten müthiş, müzikler müthiş.
Dogpool'u görüyoruz.
Yani ben bu şeyden zaten çok sıkıldım.
Multiverse olayından.
Yani artık kapatalım, bitelim. Yani ee,
Ki tam bunu bunu zaten Deadpool kendi filmi içerisinde de söylüyor.
yani bilmiyorum ne zaman zorlansak, konu bulamazsak hadi başka bir yerden getirelim.
Hayır. Onu bulamasak değil. Bu film hem Fox'a elveda ediyor hem de Multiverse saga'ya elveda ediyor zaten.
Yani sen inanıyor musun bundan sonraki gelecek olan filmlerde e, dokunmayacaklar çok evrenlere?
Tabii ki dokunacaklar çoklu evrende. Ama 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 dokunmaları gerek gerek dokunmaları gereken hikayede dokunacaklar.
Bu büyük kolaylık bence bu onlar için.
Secret Wars'da dokunacaklar.
İnşallah.
Secret Wars örneğin olmazsa olmaz. Ha, Secret Wars olaydır çoklu evrenler zaten. Diğer her filme karıştırırsan böyle şimdiki gibi çorba olur.
Bu arada kapatmadan şeyi de söyleyelim. Doktor Doom'u.
Evet. Deadpool Wolverine süper fakat e, bence bence daha süper değil.
Daha da süper.
Bence e, neredeyse Deadpool ve Wolverine'in başarısına gölge düşürecek derecede Comic Con'da bir duyuru yaptılar. Um, ve Robert Downey Junior Doktor Doom olarak Marvel evrenine geri döneceğini duyduk.
Robert Downey Junior tabii biliyorsunuz bizim Iron Man'imiz kendisi.
Şimdi iki problem var burada.
Ya çoklu ki Multiverse'ın içerisindeydi açıklamada, duyuruda e, Anthony Russo ya da Joe Russo hangisiyse.
Hı hı. Russolar da geri döndü bu arada.
E, evet, e, Avengers iki bin yirmi altıdaki Avengers Doomsday ve iki bin yirmi yedideki Avengers Secret Wars'u Russolar yönetecek.
Bu.
Zaten Robert Downey Junior'ın şartlarından biriymiş bu galiba, neyse. Şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Multiverse'ten farklı bir Tony Stark alıp onu Doom yapacaklar muhtemelen.
Hı hı. Mantıklı.
Şimdi yani iki opsiyon var. Ya Multiverse'ten farklı bir Tony Stark'ın Doom olduğunu bileceğiz ve onu, onu izleyeceğiz. Ya da Multiverse'ten um, bildiğimiz Doktor Doom, Victor Von Doom'u Robert Downey Junior karşı, e, oynayacak, canlandıracak.
Belki de maskesini çıkarmayacak ve olduğunu görmeyeceğiz.
Um, Tabii iki opsiyonun da büyük bir problemi var. Bir kere yani zaten Victor Von Doom'u Robert Downey Junior oynayacaksa neden aynı oyuncuyu aldınız? Ha, Tony Stark'ı Tony Stark'ın Doom olduğu bir evrenden geliyorsa bu, bu da demektir ki gerçek Doktor Doom'u asla izleyemeyeceğiz biz. Çünkü Victor Von Doom Marvel evreninin en iyi kötü karakterlerinden biridir. Ve varyantını Robert Downey Junior canlandıracak. Robert Downey Junior gerçekten dünyadaki en iyi oyunculardan biri. Ve kimse Robert Downey Junior'ın dokunduğu bir karaktere ondan sonra dokunmaz. Kimse onunla boy ölçüşemez yani. O kadar iyi olamaz. İnan, yani Robert Downey Junior'ın ağırlığını koruyacak daha sonra kimi kast yapabilirler Victor Von Doom'a? Yani
Belki onu da doksan yaşına kadar kullanmayı <laughs> düşünüyorlar.
hayır, tam da bu Tony Stark bir varyant olacak. Sonuçta Victor Von Doom olmayacak. E ben ona üzüldüm. Robert Downey Junior'ın dönüşüne sevindim. Fakat gerçek Victor Von Doom'u Marvel evreninde izleyemeyecek oluşumuza gerçekten üzüldüm.
Ama yani şöyle bir şey var.
Bakalım.
Robert Downey Junior e, para için böyle bir şeyi kabul edecek bir insan değil.
Hayır.
Yani eğer bu adamı karşılarına alıp bu hikayeyi anlatıp e, ikna etmişlerse var bir planları. Yani bizi tatmin edecek bir planları var.
Tabii ki. Hayır, eminim iyi bir film olacak. O değil olay. Olay Robert Downey Junior bu karakteri oynamışken daha sonra gerçek Doktor Doom'u yapmak istedikleri zaman yapamayacaklar veya daha kötü olacak. Çünkü Robert Downey Junior'la kıyaslanacak. O kadar basit. Yani ben emin değilim.
Neyse, en büyük derdimiz de bu olsun.
O, ben emin değilim doğru bir karar mıydı? Ama belli ki yani Marvel, okey, Deadpool ve Wolverine çok başarılı oldu ama Marvel kurtulmuş değil. Çünkü dediğimiz gibi biraz evrenin dışında duran bir film Deadpool ve Wolverine. Ve Robert Downey Junior o açıklamada New mask, same task, farklı maske, aynı görev dediği, farklı maske görev dediği de Marvel evreni kurtarmak.
Hı hı.
O yüzden Evet.
Göreceğiz bakalım. Comic Con zaten devam ediyor, değil mi?
Comic Con bitti.
Bitti mi?
Bitti. En büyük açıklama bu.
Evet. Ee, başka bir şey zaten hatırladığım kadarıyla bir bunlar çalkaladı şeyi.
Başka bir şey yok.
Başka da hatırladığım kadarıyla yok.
Evet.
Ee, bizden bu kadar o zaman.
Evet. Deadpool ve Wolverine spoilerli inceleme. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O zamana kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.